Karşıdaki gördüğümüz kilise Aziz Teologos Kilisesi. Evet. Etrafında gördüğünüz gibi arkasında 12 tane Aziz'in kaya mezarları. Burası şeyde teknik terim olarak arkesol dediğimiz kaya mezar alanları olarak geçiyor. Bir patlama olmuş. 1 milyon yıl sonra tekrar yeni. Başkanım, burası kilisenin şeyi.
2021 yılında Dünya Turizm Örgütü tarafından en iyi turizm köyü seçilen Mustafa Paşa'mızda yeni bir destinasyonu turizme kazandırmanın çalışması içerisindeyiz, gayreti içerisindeyiz. KOP ve Ahiler Kalkınma Ajansı ile birlikte Nevşehir İl Özel İdaresi olarak yaklaşık 15 milyonluk bir bütçeyle buradaki 5 adet kilise, tuvalet, ondan sonra çeşme, aşevi, halı mağazası, daha önceki zamanlarda köy çarşısı olarak kullanılan yerlerin turizme kazandırılması açısından ihaleler yapılmış olup %70'lik kısmı şu an bitti. Kapadokya'ya yeni bir turizm alanı kazandırıyoruz. Yaklaşık 20 bin metrekare alan içerisine kurulu. İçerisinde bu saydığım her şeyin olacağı ve turizmde bölgemize turistin daha fazla konaklama sağlayabileceği değişik turizm alanlarının da katılabilmesi amacıyla bu projeyi yürütüyoruz. Tüm paydaşlarımızla birlikte 2023 yılında proje tamamlanması umut ediyoruz. İnşallah bölge turizmine kazandırıp ve en azından 100 bin turistin burayı gezmesi ilk hedefte amacımız. İnşallah bu amaçlarımıza 2023 yılında da kavuşacağız. Dediğimiz gibi paydaşlarımız Ahiler Kalkınma Ajansı, KOP, Ürgüp Kaymakamlığımız, İl Özel İdaremizle birlikte Mustafa Paşa köyümüzün bu tarihi yerinin tekrardan turizme kazandırılması hem bölgemiz açısından, Kapadokya açısından da çok önemli Bir yer tutacağına inanıyoruz. Aslında bu bölgede bundan 100 yıl, 150 yıl önce yaşamış olan Rumlar döneminde kalan bu turistik yerlerin tekrardan turizme kazandırılması amacımız. Bu tabii ki bölgede bilinen diğer tüm turistik yerlerin haricinde 20 metrekarelik geniş bir alanda en azından 3 saat boyunca gezilebilecek bir yer olduğu için en azından yarım gün burada daha fazla konaklamalarını artıracağını düşünüyoruz. Bölgeye gelen insanların aslında 150 yıl önce bu bölgede yaşayan insanların nasıl yaşandığını, burada nasıl yaşadıklarını, bir gününü nasıl geçirdikleri burada görmeleri amacımız. Bunları tekrardan canlandırmayı düşünüyoruz. Aşevilerle, işte oradaki halı tesisimizle beraber, yani birçok konu, yani 150 yıl önce aslında Kapadokya'da ne yaşanılıyorsa şimdi bizim amacımız bunları tekrardan turistlere onu gösterebilmek. İnşallah hedefimize de ulaşacağız.